E, e, Nesai, Nesai iki yüz hadis vardır diyor Buhari'de ulemanın eleştirdi. Yani ne diyelim şimdi, bu eleştirenleri hep çöpe mi atalım? İbn Salah efendim e, her hadis icma ile sabittir dese de e, bir başka eserinde diyor ki yok tam da böyle değildir aslında. Çünkü o eserini yarana, yazana kadar ulemadan epey eleştiri gelmiş. E, bakmış ikisi arasında bayağı fark var. Yani orada ta, tam da böyle değil demeye getiriyor. Dolayısıyla e, Müslim hadisinde e, biz e, Resulullah vefat edinceye kadar Kur'an'da beş emmenin e, haram kıldığı ayetini okurduk. Resulullah vefat ettikten sonra Kur'an'da bu ayeti göremez olduk. E nasıl içinden çıkarsanız çıkın. Yani bunu burada söylemekten bile, söylemek bile istemiyorum. İnsan kendi ayağına kurşun sıkar mı? E bu Müslim hadisi. Ne diyelim şimdi? Ve